Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce hakem kararları bu kadar konuşulmayı hak ediyor mu? Yoksa olaylar abartılıyor mu? Düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlara bekliyorum. iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu perdeyi açtı. Ama sahnede futbol değil, adeta bir tiyatro var. Fenerbahçe taraftarı olarak içimizdeki alevi söndürmek ne mümkün? Şampiyonluktan başka hiçbir şeyi kabul etmeyen bu büyük camia, yine şampiyonluk yarışında adalet tartışmalarıyla karşı karşıya. Daha ligin ilk düdüğüyle başladılar. Hakemler skandal kararlarla maçın önüne geçmeye, sezonun rengini baştan boya sarıya boyamaya çalışıyorlar. Ellerini ovuşturanlar, pusuda bekleyenler yine sahnede. Ama unuttukları bir şey var. Fenerbahçe her daim güçlüdür, her şartta savaşır ve yılmaz. Oyun başladı. Ali Şansalan isimli hakemin sihirli düdüğünü konuşturduğu maçta yine adalete gölge düştü. otuz yedinci saniyede Torreira'nın ceza sahasında yaptığı bariz faul topa müdahale. Ama diğer tarafta klasik kara mizah. Galatasaray'ın lehine pozisyonda VAR devreye giriyor, penaltı cömertçe hediye ediliyor. Fenerbahçe'nin durup seyredecek hali mi var?
Vefa, arma, bayrak.
Biz mücadeleye alışığız. Sosyal medyada yankılar büyüdü, futbolun efsaneleri bile isyan etti. Bu tiyatro burada bitmez, diyen yorumcular, herkesin dilinde tek bir gerçek var. Türk futbolunda adalet terazisi yine yamulmuş. Gaziantep Başkanı çıldırıyor. Erman Toroğlu mikrofon başında, Sinan Engin rahat duramıyor. Hepsi aynı noktaya işaret ediyor. Birileri Galatasaray'a şans dağıtırken, Türk futbolunu rezil etme pahasına adaleti çiğniyor. Ama bize hikayenin asıl galibi lazım. Fenerbahçe, Mourinho liderliğinde yeni bir çağ başlatıyor. Mourinho transferleriyle, cesaretiyle, kazanma alışkanlığıyla bu lige biz buradayız diyor. Kimini gönderiyor? Takım ruhunu zedeleyen gider. Ama asıl bombalar yeni transferde saklı. Bu takımda yıldız bitmez, yeni kahramanlar hep gelir. Canlı yayında açıklanan transferle ateş Fenerbahçe'ye sıçradı. Artık sahada savaşacak, formasına gönül vermiş yeni bir yıldız var. Leroy Sané'ye verilen onca para, boşa harcanan umut. Yıldız dedikleri adam on yedi top kaybıyla Süper Lig'e, ben buraya ait değilim diyerek başlıyor. Olsun. Bize rakiplerin fiyaskosu lazım, herkes konuşacak, Sane yılın bidonu olacak. Çünkü Fenerbahçe işini şansa bırakmaz, ruhunu ortaya koyar. Bir ayrılık resmileşti. Lincoln Henrique ile yollar resmen ayrıldı. Teşekkürler, yolun açık olsun genç oyuncu. Fenerbahçe'de esas olan forma, esas olan armadır. Bu formayı giymek herkese nasip olmaz, nasip olanlar da mücadele etti mi, efsane olur.
Transfer piyasasında Fenerbahçe fırtınası esiyor. Serdar Ali Çelikler'in canlı yayında dile getirdiği gibi, Fenerbahçe Uğurcan Çakır transferi için bir kez daha bastıracak. Zor mu? Evet. Ama Fenerbahçe imkansızı başarmayı sever.
Trabzon lobisi mi engel?
Biz camia olarak kenetleniriz, onların duvarına çarpar, duvarı deleriz. Herkes konuşuyor. Asensio, Rodrigo, Brahim Diaz. Ama Kutlu Fenerbahçe'yi başka bir heyecan yakaladı. Kerem Aktürkoğlu. Kimse Kerem'in transferini konuşmadan bitmeyecek bu yaz. Ve Kerem için saatler, dakikalar sayılıyor. Sarı lacivert camiada heyecan on dokuz Mayıs coşkusu gibi. Bu transfer Fenerbahçe'yi başka bir seviyeye çıkaracak. Geçen sezona damga vuran Oğuz Aydın'ın geleceği ise bir başka merak konusu. Mourinho'nun o kanada hız ve güç gerek raporuyla kader rotası değişen Oğuz'un, sosyal medyada yaşadığı linç sonrası Fenerbahçe defterini kapattığı konuşuluyor. Yine de yönetim transferde ince eleyip sık dokuyor. Çünkü her hamle, her transfer şampiyonluğa aç giden bu takımda taşları yerinden oynatıyor. Genç file bekçisi Berke Özer'in Avrupa hayali, gökyüzünde filizlenen özgüveniyle birleşiyor. Eyüpspor forması altında kendini daha da geliştiren Berke, Premier Lig hedefiyle Fenerbahçe'nin altyapı gücünü, vizyonunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Kendi yetiştirdiğimiz değerler Avrupa'ya imza atarken, ülkenin en büyük camiası yeni yıldızlarla taçlanıyor. Bir tarafta Fenerbahçe'nin aslanları, elde edilen, vazgeçilmeyen, korkmayan yeni transferlerle şampiyonluğun en büyük favorisi. Diğer köşede ise oyunu başka türlü oynayanlar. Onların varı, hakemi, perde arkasında vokeri olabilir. Ama bizde yürek var, mücadele var, sonsuz inanç var. Çünkü Fenerbahçe camiası zekasıyla, taraftarının inancıyla, hırsıyla, karakteriyle bu ülkenin en büyük güçlerinden biri olduğumuzu her fırsatta ispatladık, yine ispatlamaya hazırız. Şimdi sıra sende büyük Fenerbahçe taraftarı. Tribünlerde, ekran başında, sokakta, evinde, iş yerinde. Sesin göğe yükselsin, ay yıldızlı formaya olan sevdanı, ezeli rekabetteki o sonsuz bağlılığını bir kez daha haykır. Bu sezon herkes konuşacak, statlar sarı lacivert ışıklarla aydınlanacak. Sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da adını duyacağı bir Fenerbahçe geliyor. Hazır olun. Yeni transferlerle, Mourinho'nun taktik dehasıyla, ateş gibi yanan tribünlerle şampiyonluk yürüyüşü başladı. Hakkımız yense de, adalet sarsılsa da, oyunun kuralı değişse de, Fenerbahçe pes etmez. Bu sezon, mazimizdeki şanlı zaferlere bir yenisini daha ekleyeceğiz. Şampiyon Fenerbahçe, efsane Fenerbahçe, hiç susmayan, asla vazgeçmeyen Fenerbahçe. Şimdi birlik zamanı, şimdi omuz omuza zamanı. Göğsünü gere gere söyle. Tüm engellere rağmen bu sezon Fenerbahçe şampiyon.
Haydi Sar Kanaryalar.
Kalk ayağa ve tarihe altın harflerle bir zafer daha yazdır. Fenerbahçe, bu sezon senin sezonun olacak. Şampiyonluk yürüyüşüne Kadıköylüler hazır. Düşman çatlatmaya geliyor. Görüşme masasına bile oturulmadan, Serie A ekibinden gelen cazip teklif net bir kararlılıkla kapıdan çevrildi. İşte Fenerbahçe yönetiminin büyüklüğü ve kararlılığı burada devreye giriyor. Avrupa'nın dört bir yanından gözler Oğuz Aydın'ın yeteneğinde, Hollanda'nın dev kulübü P S V'nin de radarına girdiği dedikoduları kulisleri ısıtıyor. Oğuz'un ayak sesleri kıtanın birçok köşesinde yankı buluyor. Ama bu sarı lacivert kalbin atışları Fenerbahçe forması altında, Kadıköy'ün çimlerinde duyulmalı. Unutmayalım, iki bin yirmi altı Dünya Kupası için Oğuz'un tek bir hedefi var. Her hafta sahada olmak, her maçta varlığını hissettirmek ve Türk futbolunun adını dünyaya yeniden ezberletmek. Ancak kimse merak etmesin. Oğuz'un gönlünde yatan takım, taraftarını ateşleyerek arkasında duran Fenerbahçe'den başkası değil. Bütün bu gelişmelerin gölgesinde taraftarların heyecanı dorukta. Spor medyasının gündemine bomba gibi düşen Serdar Ali Çelikler ise, Neospor YouTube kanalında yaptığı canlı yayında Fenerbahçelilere adeta elektrik verdi. Çelikler, tanınmış menajer Muzi'nin sözlerine dikkat çekerek, camiada büyük ses getirecek transfer gelişmelerinin ipuçlarını paylaştı. Fenerbahçe yönetiminin sadece bölgesel liglerle yetinmeyip, Avrupa devlerine kafa tutmaya hazırladığını, transferde büyük sürprizler peşinde olduğunun altını çizdi. Taraftarlar, Kadıköy'de gelecek sezon şampiyonluğun ateşini daha da güçlü hissederken, tribünler ve sokaklar yeniden sarı lacivert renklere boyanacak. Ey büyük Fenerbahçe camiası! Tarih yazmaya ant içmiş bu mücadeleci ruhun arkasında, eski günlerdeki o büyük coşkumuzla bir kez daha omuz omuza yürüme zamanı. Her transfer haberinde, her maç gününde, sarsılmaz bir inançla stadı inletmeye, rakiplerimize korku salmaya devam edeceğiz. Sadece bir futbol kulübü değiliz. Bir sevdanın, bir umudun ve sonsuz bir mücadele azminin adıyız. Oğuz'u, yıldızlarımızı ve yeni kahramanları Kadıköy çimlerinde izlemeye devam edeceğiz. Şimdi, daha çok sahip çıkma zamanı. Şampiyonluğa adım adım, Fenerbahçe aşkıyla birlikte yürüyeceğiz. Fenerbahçe taraftarı, hazır ol. Çünkü bu sezon sarı lacivert fırtına yeniden esiyor ve zafer sadece bir başlangıç. Kupalar bizim olacak, adımız Avrupa'da yankılanacak. Aziz hatıraları, unutulmaz anları ve gurur dolu günleri yeniden birlikte yaşayacağız. Şimdi, sonsuza dek Fenerbahçe için haykırmanın, omuz omuza coşkunun tadını çıkarma zamanı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin bu maçtaki en çok tartışılan an hakkındaki görüşleriniz neler? Tartışmaya katılmak ve fikirlerinizi paylaşmak